Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sıla ve Halil aşkından muhteşem fotoğraflarımız geldi. Sıla ve Halil aşkından en özel görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Neler oluyor arkadaşlar? Sıla ve Halil'den yepyeni bizleri şaşırtan fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. İzlemede olun arkadaşlar. Herkesi şok eden en özel görüntüleri sizlere de sunuyorum. Yeni videolarımız geliyor. Halil ve Sıla aşkının en özel fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Yeni fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma geçit edin. En özel görüntüleri sizlere de bölüşeceğim. Yeni yepyeni özel görüntüleri sizlere de sunmaktayım. Beni izlemede olun arkadaşlar. Kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın.